Doktor ithal etmek, bir tanesi de son verilen karar, mecburi hizmet. Değerli meslektaşlarım, birlikte çalıştığımız arkadaşlarım, bu ülkenin hekimleri bence, ben dünyanın her yerinde bulundum. Amerika'da uzun süre çalıştım. Dünyanın en değerli hekimleridir. Yüce Atatürk beni Türk hekimlerine emanet ediniz demişti. Bir bildiği vardır bu dehanın, yüzyılın en büyük insanının bir bildiği vardır. Onun için bizim hekimlerimiz bence dünyanın en değerli, en kıymetli, en özverili hekimleri. Bunun maddi bir karşılığı olamaz. Biz bu mesleği severek, gönülden, onurumuzla bir şey beklemeden yapıyoruz. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Hizmet ancak bir şeyler verilerek elde edilir. Siz verin Hakkari'deki, Sarıkamış'taki hekime kazancının üç beş katını, emeğinin karşılığını verin, herkes orada görev yapmaktan onur duyar. Bunu vurgulamak istiyorum. Bizler parayı her zaman ikinci plana bırakmışızdır. Bizler önce hastalarımızı, insanları düşünmüşüzdür. Onları seviyoruz. Sevgili Kemal Aydın'ı seviyoruz. Özellikle bu geceye onurlandıran sevgili Sayın Kemal Aydın'ın söylediği gibi değerli Türk müziğinin hem bestekar hem de icracı değerli sanatçısı beyefendisi Suat Sayın'a çok teşekkür ediyorum.